Yaptın mı lan ihbarını?
Yaptım, yaptım.
Ha iyi. Gelecekler mi?
Gelecekler, birazdan gelip basacaklar.
İyi o zaman ha.
Haydi bakayım.
Lan Zühtü, şerbet sebil değil mi lan bu?
Heh. Lan o bizim Sebil de içinde kaliteli ala Alman duys.
O ne lan?
Almanın en has lan işte. Lan ananızın memişinden çay gibi içi vermeyin. Gomalık olursunuz vallahi karışmam ha.
Ne o? Bize koymaz kardeş.
He.
Abi arkadaşın işi ver, bir fotoğraf karesi alıp gideyim diyor.
Heh. Lan şunu kesiverirken o pozu verivereydik ya.
İşte işi varmış abi.
Neyse o zaman toplanıverin bakayım. Kızlarım, Dürüyen, toplanıverin şöyle şey. Ver kurdeleyi aradan bir gösterti ver bana. Gösterti ver şöyle. Heh. Kurdele de burada. Evet. Heh.
Aha Duran Ağa gelip duruyor.
Selamun aleyküm.
Lan ne işin var lan senin burada? Voltaj düşük.
Ne olacak Alman anzusu? Sen bütün köylüyü davet etmedin mi açılışa? E biz de geliverdik. Bakalım dedik nasıl dükkan açacaksın? Acaba açabilecek misin?
Açayım lan, açayım, açacağım. Sen de nasıl açacağım gör.
Bana öyle geliyor ki sen bu dükkanı açamayacaksın.
Açılacak, açılacak emme sen açılışı göremeyeceksin gibi gelip duru bana.
Niyeymiş bakayım? Ha?
E çünkü hindi burada öyle bir şey oluverecek ki sen düşüp bayılıvereceksin gibi gelip duru bana.
Ben niye bayılacağım ya?
Zühtü Gülbayır.
Benim buyurun.
Ah.
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti?
İzinsiz içki satışı yapıyormuşsunuz.
Yok öyle bir şey ya, yok öyle bir şey.
Bu arkadaşlar ne içiyor peki?
Onlar ikram be ikram.
Olsun. Ruhsat gerekiyor. Burayı mühürleyeceğiz.
Ben sana demedim mi bu dükkanı açmadan kapatacaksın diye? <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi bak lan.
Rüşvet verecek gari.
Lan rüşvet değil o. Memur bey, ruhsat yok doğru ama izin belgesi var. İzin var. Valilikten açılışta ikram yapıvermek üzere izin alıverdik gari.
Peki. Kusura bakmayın. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Rica ederim, rica ederim. Sizin ne günahınız var? Gammazcı, ihbarcı, voltajı düşük, terörize gruplar düşünüversin gari.
Hadi bakayım hadi. Bırakın siz de onları. Hadi. Hadi. Hadi, hadi yürüyün. Gidiyoruz hadi.
Dur lan, dur lan, durun lan. Nereye gidip durun? Daha bayıltıvereceğim ben seni.
Nasıl bayılacaksın beni?
Şöyle şöyle bayıltıvereceğim, bir bekleyiver. Dükkan açılışını yapıvermeden önce şu gönül açılışını yapıveren gari. Dürüyem, 25 senedir Alman'daydım. Geri döndüm, seni buluverdim. Hayatımı düzene koyuverdim. Dükkanı açıverdim. Ama bu Zühtü'nün hayatta en çok istediği bir tek şey var. O da sen. Dürüyem, benimle yeniden evlenir misin?
Uyan abi ya. Lan bana bak, lan bak. Gayret tüketim malı. Ne karı gibi bayılıp durun lan. Hey, kalk diyorum sana.
Lan sarsalama lan adamı lan. Voltajı düşün bağlantısı kopuverdi lan. <laughs>
Aman anzası. Duran öbür oğlunda bağlantı hiçbir zaman kopmaz. Ah gitti.
İyi mi abi?
Göğsüm sıkışıp duru.
Lan kalp geliverdi durana gel, kalp geliverdi.
Ah.
Geliverdi.
Yok bir şey.
Lan ne duruyorsunuz lan? Ambulans çağırsanıza lan, hadi gidiyor da.
Kaçtı lan bu ambulans telefon numarası?
Wow, 112, 112, 112.
Lan dağ gibi duran devir verdin lan. Bayıldı verdin lan.
Lan ben ona dedim lan, ben ona dedim bayıltıvereceğim seni dedim. Kaşını verdi, kendi kaşını verdi lan.
Lan bana bak, sen kim oluyorsun lan? Kim oluyorsun lan? Benim kızım herkesin içinde istiyor, evlenme teklif ediyor lan.
Lan sinirlendirme beni, ben babasıyım lan, kızların babasıyım. Senin eski damadın lan ben.
Ya, baba, baba, baba yeter lan, kavganın sırası mı yedi?
Konuşma sen.
Baksana adam gidiyor.
Geliyor ambulans gelip durur tamam.
Hadi lan.
Yardım edin be. Bacanak taşı ver şunu ya.
Gel gel gel.
Ambulans geliyor buraya.
Kaldırın zaten açılışın içine ediverdi. Kaldırın bunu buradan lan.
Dur.
Kaldır. Yürü bak. Hadi hadi Efeler. Oh be. Oh lan kurtuluverdik bu voltajı düşükten de kendi kendine ekarte ediverdi gari.
Abi sen bırak şimdi voltajı düşük Duran'ı da işimize bakalım işimize.
Heh. Ha doğru diyorsun lan Nasip. He durayım. Ne deyiveriyorsun? Eğer he deyiveriyorsun, evet deyiveriyorsan hemen gidiverin nikah dairesine. Günümüzü alıverin. 2011'e mutlu bir çift olarak giriveren gari.
Olmaz lan öyle şey.
Ne? Nasıl olmaz?
Yok olmaz diyorum işte, olmaz.
Hayır mı diye veriyorsun sen yani?
Hayır. Hayır diyorum.
Abo! Abi! Abi! Abi uyan!
Ben
Yavaş yavaş sakin olun sakin olun.
Lan oğlum!
Tamam. Acele et, acele et.
Lan bu böyle yapılır mı lan?
Abi tamam sakin ol. Gel.
Lan!
Tamam ulan bağırma. Hiçbir şeyin kalmayacak.
Ah!
Oğlum dur lan.
Ah!
Biz gelivereceğiz tamam mı?
Ah!
Adrese! Adrese yükle yükle! Bunu da yükle! Bunlar hiç birbirinden ayrılmadı zaten. Yürü yürü!
Ulan oğlum Lan oğlum ay, namustan. Alman arzusu bitirdi beni, bitirdi.
Lan sus lan, sus ulayıp durma lan. Allah'ın voltajı düşüyor lan.
Lan Lan oğlum sen yine nereden çıktın?
Ya ben kaç kere söyleyeceğim arkadaş bunu sana ya. Her gün söyleyip durun ya. Senin çıktığın yerden hepimiz aynı yerden çıkmadık mı? Kaç defa söyleyivereceğim ben sana ya.
Ambulansta da mı senden kurtulamayacağım lan? Lan ben bu hayatta senden kurtulamayacak mıyım? Bu lan senden?
Beyler lütfen kavga etmeyin kesin.
Seni bayıltıvereceğim demedim mi lan ben seni? Bayıltıvereceğim demedim mi? Bayıltıvereceğim de.
Lan var ya lan! Ah, kaç gidiyor bu defa? Ah, ah!
Tamam kızım tamam, sakin olun, olmayacak bir şey.
Babam içeride, nasıl ağlamayalım ana?
Kız Dürüye, bu Zühtü'ye ne olup duru? Ha? Turp gibiydi, hiçbir şey yoktu. Kız, yoksa evlilik teklifine hayır dedin de ondan mı bayılıverdi? <laughs>
Ya hindi sırası mı be?
Kız Dürüye, hepimiz merak edemedik de ondan sormaydık kız.
Çatlayıverin gari Betül Bey.
Ana, Ümitler çıkar. Ümit gel. Ne oldu?
Ümit ne oldu, ne var? Nasıl?
Ne dedi doktor?
He, hiç endişelenecek bir şey yok deyip dur doktorlar. Yani böyle bir kalp krizi falan değilmiş. Aniden bir heyecanlanma oluverince senkopa dönüvermiş. Senkop dedi de herhalde bayılma falan olup dur. Yani böyle böyle çıkarız. Hiçbir şey yok, merak etmeyin gari.
Ya doktor ne dedi babam hakkında Ümit?
Vallahi babanın sonu hiç aklıma gelmedi Huriye.
Ya nasıl aklına gelmedi Ümit?
İçeride bir hengame var. Abim o da gebersin Zühtü, onu bırakın gebersin deyip dur. Ben abimle uğraşıyorum zaten içeride. Nasıl aklıma gelsin?
Ana Nasip abi gelip dur.
Ne oldu Nasip, nasılmış, iyi mi?
Merak etmeyin, maşallah turp gibi Zühtü abi. Biraz tansiyonu onu vermiş ama iyi.
Şükür olsun yarabbim.
Beni bakın lan sen. Ne buradayken şükürler olsun deyip durup utanmıyor musun lan sen? Ha?
Baba hastane burası, bağırınıp durma.
Dur! Çık bakayım dışarı. Konuşacaklarım var seninle.
Ne konuşacaksın?
Konuşacağım lan gel.
Ya ne konuşacaksın?
Arkadaşlar sessiz olun. Burası hastane. Biraz geri çekil. Geri çekil. Bakın bunun üstüne gelmeyin. Geri çekil. Geri çekil.
Acık konuşmayan sen.
Beraber. Hayriye. Lan geri verelim.
Lan beni bak. Sen babanın rahatsız olmadan sen kalkıp Zühtü'yle mi evleneceksin diyorsun ha? Hayırsız.
Ya kiminle evleneceğim? Ha? Duran'la mı evleneceğim senin aklına uyup? Zühtü tabii ki kızlarımın babası. Biriyle evlenmem gerekiyorsa Zühtü'yle evleneceğim.
Tövbe de lan, tövbe de.
Niye? Niye haram mı Zühtü? Ha? 25 sene önce, 25 sene evvel sen vermedin beni Zühtü'ye. Sen demedin mi? Duran yarım akıllı, gel git akıllı, onun ne yapacağı belli olmaz. Senin münasibin Zühtü'dür demedin mi?
Lan aradan geçmiş 25 sene lan, 25 sene geçmiş adam. Zühtü yaramaz diyorum sana, hayırsız diyorum.
Niye? Niye hayırsız olsun? Ha? Bak geri geldi. Kızlarına sahip çıkıyor. Benim için her bir şeyleri yapıyor. İş kuruverdi, göğe muhtar oluverdi. Atsız atsıza bile sahip çıkıverdi. Atsıza tarla veriverdi be. Ha? Her bir şeyleri yapıyor, her bir şeyleri ayarlayıveriyor. Ama Duran ne yapıyor? Duran ne yapıyor? Duran neyi düşünüyor? Duran kendini düşünüyor sadece. Geliyor dükkanı kapıyor. Dükkanda var ya, o dükkanda benim kızlarımın ekmeği var. Benim kızlarımın rızkı var be. Niye yapıyor bunu? Maksat ne? Maksat Zühtü'ye engel oluvermek. O kendini düşünüyor, sen onu düşünüyorsun. Zühtü sadece beni düşünüyor.
Lan sus, lan sus. Taramalı tüfek gibi saydırıp durma lan burada. Ben gene de Zühtü'yle evlenmeyeceğim diyorum, o güzel işte.
Vallahi kusura kalma baba. Ben bundan sonra senin aklınla hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Önce kendim bir düşünüvereceğim. Sonra kızlarımın rızasını alıvereceğim. Ondan sonra karar vereceğim. Zühtü'yle evleneceğim mi, evlenmeyeceğim mi diye.
Şişt lan. Ne oldu ne oldu? Deyiverin bakayım. Dürüye'ne Zühtü'ye ne cevap verdi?
Olmaz dedi Ümit'im.
Deme lan. Demek ondan bayılıverdi Zühtü Baba ha Hayriye?
Evet, ondan. Ama bir şey diyeceğim bak. Beni bak aramızda kalacak bu.
Hı.
Yani sır olarak kalacak. Yemin içi ver.
Ha içtim lan.
Sen de içi ver.
İçiyorum.
Lan yemin de yemin.
Yemin yemin. Lan ödümüz patladı lan Dürüye'ne evet diyecek diye Zühtü'ye.
Niye lan?
E niyesi var mı Huriyem? Düşünüversene. Dürüye'nin düğünü var. Ben şimdi orada dansa kalacağım. Birlikte dans ediyoruz. Olabilir mi öyle bir şey?
Ha anladım.
Hem siz bir kere evlenemiyoruz. Bir kere bile evlenemiyoruz. Dürüye'ye bak. Hanımefendi ikinci evleniyor.
Ha Bacanak çok doğru söylüyor. Biz evlenmeden niye onlar ikinci kez evleniveriyor? Biz bir tur ataydık ondan sonra ikinci tura dönerlerdi onlar.
Ha. En azından bir tur attaydık bacanak.
Evet. Bacanak ben anlamıyorum zaten ha. Yemin ediyorum isyanım var lan. Ben kızı istemeye gidiyorum. Bana olmaz diyorlar. Bana iş bul diyorlar. İşi buluyorum. Ondan sonra acık gez gel diyorlar. Ben anlamıyorum. Kendilerine gelince ikinci kez evleniveriyorlar ama.
Ya bacanak doğru diyor ya. Doğru diyor tabii ya. Ya bu Türk toplumuna, aile yapısına, her şeye aykırı ya Zühtü'nün yaptığı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim toplum böyle bir şey kaldırabilir mi ya? Zühtü'nün yaptığı tamamen kurnazlık ya.
Bana bak bakayım sen Ümidim. Ha? Bana bak bakayım. Babam hakkında konuşturun ha. Kendine gel.
Yalan mı diyorum?
Kendine gel. Bana bak İman. Açtırıverdin o altın dişli ağzımı zor tutveriyorum. Kendimi seni imalat hatası deyivereceğim. O dik bunu mu istiyorsun sen? Ha, bunu mu istiyorsun?
Kız bana Hayriye, imalat hatası demeyen beni. Örseleniyorum, üzülüyorum ben, bitiyorum.
E tamam ya, biz bu kavga etmeye gelmedik buraya. Öyle değil mi Huriye? Boş ver şimdi sen bunları. Beni seviyor musun onu da bakayım. He?
Seviyorum.
Ne kadar az mı seviyorsun, çok mu seviyorsun?
Senin kadar işte.
E çok seviyorsun yani he?
Senin kadar işte.
E benim kadar seviyorsan çok seviyorsun Huriye.
Aa, hem kızdırıyorsun sonradan da seviyorsun. Anlamıyorum ben seni Ümidim ya.
Ne var lan bunda?
Aa.
La Hayriye, sen de beni seviyor musun?
Herhalde seviyorum herhalde yani.
O zaman altın dişlerini göstersene.
Göster. Aa.
<laughs> Lan o altın dişler var ya, bir dişe bu kadar yakışıverirler ya, yemin ediyorum ya. Seni bu altın dişler var ya çok dişi gösteriveriyor. Böyle bir çok kötü oluyorum, terliyorum lan.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Öpsene lan beni.
Öpeceğim.
Öpeyim. Oh, şişt, dikkat et lan.
Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Dalın lan, lan, lan siz burada ben.
Vallahi bu sefer hakikaten yanlış anladım.
Ne yanlış anladım lan galaksinin angutları?
Zühtü Baba, vallahi biz teselli ediyorduk. Başka bir art niyetimiz yoktu.
Çok üzülmüşler, üzülmesinler diye öpüveriyorduk.
Teselli ediyorduk, başka bir kötü amacımız yoktu.
Sizi teselli...
Gel! Oh! Zühtü Baba!
Vallahi bir dakika Zühtü Baba.
Aa, ya yakışıyor musun? Korkuyor mu Zühtü Baba?
Yürü lan!
Müştemelatta yatmayın hindi kış günü. Eskisi gibi burada yatıverin.
Sağ ol Dürüyem, sağ ol.
Allah razı olsun yengeciğim. Bizi de müştemilattan buraya salona terfi ettiriverdin ya gari. Allah razı olsun.
Ben çok korktum Zühtü amca.
Korkma, korkma oğlum. İyiyim ben, korkma.
Ya oğlum bırak Zühtü amcanı, zaten sıkıntılar basmış, darallar gelmiş, karabasanlar basmış. Gel buraya.
Bırak nasip, duruversin o.
Anacığım, babam hasta rahat. Hadi kızlar biz odamıza gidiverim. Hadi hadi kalkın. Yani.
Ben gitmiyorum, babamla duracağım.
Sen gitme kızım. Halimem de gidivermesin. Ama Hayriye'yle Huriye gidiversin be.
Niye ki lan?
Onları böyle görüvermek istemiyorum Dürüyem ben ya.
Ne oluyorsunuz be?
Yok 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 bir şey. Ha, ben sana ne soracağım ana sen babamla zaten odaya kilitleyivereceksin değil mi her zamanki gibi?
Yok yok, kilitleyivermeyeceğim. Çünkü babanıza dara gelmiş ya, ruhu böyle daralıvermiş. O yüzden kabalı kalmasın. Da sen niye soruyorsun bunu?
Ben öylesine ben merak ediverdim de iyi yaparsın tabii.
Onlar rahat ediversinler, ben burada kilitli kalırsam artık nedense. Artık.
Sahile neden?
Aa yok canım. Aa öylesine ben şey verdim işte meraktan.
Dürüyem bırak gidiversin kızla. Hapislik neymiş o da görüversin, anlayıversin de.
Lan hindi ne demek oluyor bu be?
Yok bir şey demek değil Dürüyem, değil mi?
Canım babacığım benim. Çok geçmiş olsun. Anacığım babam hasta, dinleniversin rahat rahat. Ha, geçmiş olsun.
Geçmiş.
Geçmiş
Sana da size de geçmiş olsun benim hurimle altın dişlim benim. Size de.
Ey, hadi. Kızlar hadi bakayım. Nasip abinizin döşeğini de getiriverin. Heh. Paşam çok mu üzüldün sen?
Ay. Kız babam çok fena yapacak orayı bu sefer. Ben sana bir şey diyeyim. Ben eskiden anamdan korkuyordum. Şimdi babamdan ödüm patlıyor. Kız o bizi nasıl görüverdi? Bizde de böyle ne varsa üstümüzde bu ne? Bir şey diyeceğim. Moral mallarım çok bozuk. Allah sıfırı tükettim. Allah gelip durun.
Aa, kız ne yapıp durunuz be?
Ay. Ay, abla sen min ya. Ya korkup duruyoruz abla.
Benim.
Tir tir titriyorum vallahi.
Kız neye korkuyorsunuz ben anlamadım zaten.
Ya Halime abla sen bilmiyorsun. Babam bizi hastane bahçesinde Ümit'le Yaman'a sarılırken yakalayıverdi.
Değil mi kız?
Dedim bile. Kız bir de tam gene öpüşüverirken yani.
Hii, ne bu sefer dudaktan mı öpüşüyordunuz?
Aman sen de bir dudaktan dudaktan yanaktan herhalde. Ama babama fark etmiyor ya.
Üf, iyi ya. Ama ben de diyorum, niye babam hala sinirli bunlara diyorum ben de ya. Dünden kılıverdi sandıydım da meğer yine siyah kılıvermiş.
Ya ondan öyle yapıp durugan. Vallahi ben size diyeyim. Babam kendi eliyle kesecek. Kesecek vallahi kesecek. Ay beni daral geliyor. Kız ne oldu?
Kız ne?
Ay yok ben artık dayanamıyorum kız. Aç camı açıver bir şey yapıver. Dur hayır kurban olayım rahat ol.
Abo! Kız bu ne?
Ne oldu kız? Ne o?
Bak!
Ne?
Abo! Abo!
Ay bu ne hindi böyle pembiş pembiş ya. Ana!
Destur bismillah. Ne oluyorsunuz kız? Ne var ne var bu ne ya?
Ya ana sen hani bizi affedivermiştin?
Ne be? Abo! Hakikat bu ne kız? Kim taktırıverdi bunu buraya?
Ben taktırıverdim Dürüyem.
Ay Bismillahirrahmanirrahim.
Lan ne vakit taktırıverdim be?
Açılış sırasında bizim demirci Kadir'e gelip takıverdi.
Ha, iyi de niye?
Dürüyem bu pencerenin etrafında çok dolanan olup durur biliyor musun? Ben de güvenlik arttırıvermek için takıverdim. Hem sen bu pencerenin tahtalarını çivili veriyordun ya. Kızlarım gün ışığından mahrum kalıp dururlardı. O yüzden de ben onlar rahat ediversin diye takıverdim. Değil mi Hayriye?
He baba.
Zaten Nazife ile Halime için fark eden bir şey yok değil mi kızım?
He baba.
He baba.
Ey ey, ey yapıvermişsin. Bak pembeye de boyayıvermişsin. E artık dost pembe bakıverirler. Buradan karşıki hayata.